İlber Ortaylı Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabında şöyle diyor. Sevginin olmadığı yerde hiçbir şey kurulamıyor. Sevgi yalnızca bir duygu değil, aynı zamanda her şeyin temelini oluşturan bir güçtür. Bir evi yuva yapan, bir dostluğu kalıcı kılan, bir hayali gerçeğe dönüştüren odur. Sevgi olmadan kurulan her şey bir süre sonra eksik kalır. İçinde samimiyetin, güvenin ve bağlılığın olmadığı ilişkiler en ufak rüzgarda dağılır. Emek verilmeyen bir iş ruhsuz bir çabaya dönüşür. Hayaller bile sevgiyle beslenmediğinde solup gider. O yüzden sevgi bir tohum gibidir. Nereye ekilirse orada kök salar, orada büyür. Ve ancak sevgiyle kurulan şeyler zamana dayanır ve anlam kazanır.